Yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inşallah arabaşı yapacağım. Hem hamurunu hem çorbasını yapacağım. Canlarım, İnşallah malzemelerimi sayıyorum. Şimdi başlayacağım. Canlarım, bir kase un, bire yedi su koyacağım. Yalnız suyumun beş ölçüsünü tencereme koydum, kaynayacak. İnşallah ben bu unu da iki ölçü suyla şu kabımda iyice çırpacağım inşallah. Tavuğumuz da haşlanıyor. İki ölçü ılık suyumu unuma boşaltıyorum. Tam bire yedi. Bak unutmayın canlarım. bire yedi. Ama unda fark ederse bazı un bire altıyı da kaldırıyor. O siz ununuzu bilirsiniz ya. Ben bire yedi su koydum. İkisi kaynamak üzere ocağımda. Ben bu iki koyduğum unu da iyice çırpacağım. İnşallah. Yine göstereceğim size aşama aşama. Unumu iyice özledim. Suyum kaynayınca içine boşaltacağım inşallah. Hiç pürüzsüz oluyor. Bir çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Hamurum lezzetlensin diye. Suyum kaynadı. Özlediğim hamurumu da suya boşalttım. Boşalttığım anı gösteremedim, kusura bakmayın. Yalnız olunca hem video çekiyorum hem iş yapmaya çalışıyorum. Maşallah maşallah. Çok da güzel oldu. Diğer tarafta da tavuğum haşlanıyor. Allah nasip ederse inşallah. bire yedi. Unutmayın. Bilirsiniz de bilmeyenler için söylüyorum. Bazı un bire altı olur. Benim unum bire yedi. Ölçüsünü hangi büyüklükte yapacaksanız aynı unu, suyu aynı ölçüde olur.
Hamurum pişti. Tepsimi boşalttım inşallah. Bu burada soğuk bekleyecek. Ben diğer tarafta çorbamı hazırlayacağım. Arabaşımı için, arabaşı çorbası yapmam için malzemeleri sayıyorum. Pul biber, tuz, salça, toz biber, bir de ben yazın kuruttum acı biber. Bunlar çok güzel oluyor. Bunları tüm olarak atıyorum çorbaya. Piştikten sonra, tadını verdikten sonra geri alıyorum. Bu da didelenmiş tavuk göğsü. Yarım tavuğumu haşladım, göğsünü dideledim. Bu da tavuk suyum. Şimdi çorbamı yapmaya başlayacağım Allah izin verirse inşallah. Ocağımı yakıyorum. Ben tenceremin içine malzemelerimi katıp öyle çekmeye devam edeceğim. Yalnız olduğum için. Salçamı koydum. Biberimi atıyorum. Tavuk suyumu veriyorum şimdi. Bu burada kaynayacak. Sevgili seyredenlerim, önce suyunu yapıyorum, tavuğunu da içine bırakacağım. Bunlar iyice kaynayacak. Ben diğer yerde unumu, diğer tarafta unumu kavuracağım. Sofraya oturulmadan on dakika evvel kavurduğum unu katıyorum. Suyum kaynadı. Tavuk suyum. Şimdi didelediğim tavuk etimi bırakıyorum. Kaynadığı yerde ben öbür tarafta unumu yapacağım. Unumu kavuracağım inşallah. Arabaşımın çorbası için üç kaşık. Yemek kaşığıyla üç dolu kaşık oluyor.
Unum kavruldu. Hiç korkmayın. Olduğu gibi kaynayana dökün. Hiç topaklanmaz. Hiç topaklanır diye aklınıza gelmesin. Bak. Maşallah maşallah. Tuzunu siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şu içindeki gezen o attığım kuru. Kuru yeşil biber. Bunu daha sonra alacağım. Lezzeti çıkıyor, çok güzel oluyor. Allah'ın izniyle inşallah. Çorbam hazır servise. Canlarım, hamurum daha iyice sağlam donmadı. Tabağa alamadım. Çorbam afiyet olsun. İnşallah yaparsınız. Arabaşımı yaptım. Çok da güzel oldu. Yapar denersiniz inşallah. Kurban olduğum ağzımızın tadını bozmasın. Allah'a emanet olun. İşiniz rast gelsin. Kadasını aldıklarım.